Hepinize merhaba dostlar. Muazzam bir duyuru var. BitLo borsası bizim izleyicilerimize özel yeni üyelik açan herkese on T L değerinde coin hediye ediyor. Kampanyanın tek şartı bakın şu: e-posta doğrulamayı yapmanız ve kimlik doğrulamayı geçmeniz. Zaten bu iki bilgiyi de herhangi diğer borsalarda da isteniyor. Haberiniz olsun. Açıklamalar kısmından kayıt linkine tıklayarak bu kampanyaya dahil olabilirsiniz. İkisini de tamamladıktan sonra otomatik olarak hesabınıza geçecek. Böylelikle kripto para dünyasına ilk adımınızı bitlo nokta com'da atarak bu hediyeden de yararlanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında kayıt linki var. Evet dostlar, Shiba Coin üzerinden bir gelişme daha var. Fransa merkezli Vulkania App, Shiba Inu ekosisteminden popüler kripto paralar olan Bone, Shibaswap ve Doge Killer yani Leash ekledi. Artık Shiba Inu topluluğu Bone ve Leash için fiyat grafiklerini uygulamada görecek. Ayrıca canlı transferler ve havuz likiditesi gibi verilerle bir gösterge panosu oluşturabiliyor. Uygulama yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir'de Shiba Inu'yu listelemişti. Vulkania App artık genellikle S H I B Trifecta olarak adlandırılan Shiba Inu ekosisteminin üç token'ını da destekliyor. Gelişme sonrası S H I B fiyatı yüzde bir nokta ikilik bir yükseliş gösterse de Bone fiyatı yüzde on nokta on bir oranında yükselerek iki doların üzerinde çıkmayı başardı. Leash ise gün içerisinde beş yüz doksan iki dolardan altı yüz otuz dokuz dolara kadar yükseldi. Vulkania App Fransa merkezli bir ekip tarafından yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir'de başlatıldı. Kripto toplulukların en sevdikleri tokenlar için fiyat grafiklerini paylaşır bu Vulkania App. Kullanıcılar canlı transferler ve likidite havuzları gibi derinlemesine verilerle blockchain tabanlı panolar oluşturur. Siz de bu app'i kullanabilirsiniz dostlar. Ee, yani derinliklerini merak ettikleriniz, likidite havuzunu görmek için vesaire detaylarına inmek isterseniz. Ee, Shiba Coin'in de e, ekstra olarak şurada bir e, gelişme vardı. Hemen göstereceğim. Geliyoruz. Bu arada e, Bitcoin'de yirmi iki bin doların üstüne çıktı. Toparlanmaya çalışıyor. Shiba Coin'de yüzde bir nokta ikilik bir yükseliş var dostlar. Evet, şurada kritik nedenler işte Dogecoin'in geçmesinde geçen vesaire. Netflix'ten bir e, Metaverse ekibine Netflix'ten bir e, çalışan transfer etmişlerdi. O çalışanın adı da Brandia Konopasek. Yani bayağı başarılı bir e, takım ekip arkadaşı.
Ekstra olarak da önemli bir başka bir gelişme yok dostlar. bin üç yüz bandından devam. Benim çizdiğim hedefte bin sekiz yüz bandına doğru zaman içerisinde hayırlısıyla gideceğiz dostlar. Herhangi bir sorun çıkmadıkça bin sekiz yüz ilk aşamada hedefimiz. Bu hedefe on dört Ağustos'ta bir deneme yapmıştık ama daha sonra satışlar baskılandı ve tekrardan düşüş geldi. Bakalım.